Babil'in Asma Bahçeleri antik dünyanın en büyük hayranlık uyandıran yapılarından biridir ve dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir. Bugün hala somut bir kanıt bulunamasa da antik metinlerdeki anlatımlarıyla tarihçiler ve arkeologlar için bir gizem olmaya devam etmektedir. Bu bahçeler doğanın ve insan yaratıcılığının muhteşem bir birleşimini temsil eder ve sadece bir mühendislik harikası olarak değil, aynı zamanda bir kültürel ikon olarak da derin anlam taşır. Babil'in Asma Bahçelerinin inşası genellikle milattan önce altıncı yüzyılda Babil Kralı ikinci. Nabukadnezar ile ilişkilendirilir. Efsaneye göre Nabukadnezar bu bahçeleri memleketi Medlerin yemyeşil tepelerini özleyen eşi Kraliçe Amytis için yaptırmıştır. Ancak bu bahçelerin gerçekten Babil'de mi yoksa başka bir yerde mi bulunduğu ve var olup olmadığı konusunda tartışmalar sürmektedir. Bahçeler antik metinlerde genellikle asma olarak tanımlanır. Ancak bu kelime bitkilerin bir platform üzerinde yükseltilmiş şekilde yetiştirildiği terasları ifade eder. Bu açıdan bakıldığında bahçelerin bir dağ ya da tepeyi andıran katmanlı bir yapıya sahip olduğu düşünülmektedir. Asma bahçeler antik anlatılarda göz kamaştırıcı bir ihtişamla tasvir edilir. Bahçelerin Babil'in düz arazisi üzerinde yükselen bir teras sistemiyle inşa edildiği belirtilir. Her teras bitkilerin büyümesi için toprakla kaplanmış ve bitkiler sulama sistemleriyle düzenli olarak beslenmiştir. Bahçelerin mimarisi dönemin mühendislik bilgisi açısından hayranlık uyandırıcıdır. Özellikle su kaynaklarının taşınması için kullanılan sulama sistemleri bu yapının bir mühendislik harikası olarak kabul edilmesini sağlamaktadır. Antik Yunanlı tarihçilerden Strabon ve Pilo'ya göre suyun yukarı katmanlara taşınması için bir zincir pompa sistemi kullanılmış olabilir. Bu sistem Fırat Nehri'nden alınan suyu teraslara taşıyarak bahçelerin sürekli yeşil kalmasını sağlamıştır.
Bahçelerde kullanılan bitki örtüsü ise çeşitlilik açısından zengindi. Egzotik ağaçlar, çiçekler, sarmaşıklar ve çeşitli meyve ağaçları bu bahçeyi cennetten bir parça gibi göstermiştir. Bitkilerin düzenlenişi ve renklerin uyumu yalnızca estetik bir ziyafet sunmakla kalmamış, aynı zamanda Kraliçe Amytis'e de memleketinin doğal güzelliklerini hatırlatmıştır. Babil'in asma bahçelerinin gerçekten var olup olmadığı tarihin en büyük tartışmalarından biridir. Antik Yunanlı tarihçiler Herodot, Strabon ve Berosus gibi isimler bu bahçelerden bahsetmiş olsa da Babil'de yapılan arkeolojik kazılarda bahçelerin varlığına dair doğrudan bir kanıt bulunamamıştır. Bazı araştırmacılar bahçelerin Babil yerine Asur'un başkenti Nineveh'te olabileceğini öne sürmektedir. Bu teori Asur kralı Sanherib'in Nineveh'te karmaşık bir sulama sistemi ve etkileyici bahçeler inşa ettiğine dair buluntulara dayanır. Ancak bu durum Babil'in asma bahçelerinin hala bir muamma olarak kalmasını engellememiştir. Babil'in asma bahçeleri sadece fiziksel bir yapı değil, aynı zamanda insan yaratıcılığının, doğa sevgisinin ve mühendislik dehasının bir sembolüdür. Bahçelerin yapımı insan ile doğa arasındaki ilişkinin bir yansımasıdır ve antik dünyanın çevreye duyduğu hayranlığı göstermektedir. Ayrıca bu bahçeler kralın eşine duyduğu sevginin bir ifadesi olarak romantik bir anlam da taşır. Bahçeler aynı zamanda Babil'in gücünü ve zenginliğini dünyaya göstermek için de bir araç olmuştur. Bu yapı antik dünyadaki diğer uluslara Babil'in sadece bir askeri ve ekonomik güç değil, aynı zamanda sanatsal ve kültürel bir merkez olduğunu kanıtlamıştır. Babil'in asma bahçeleri modern zamanlarda da popülerliğini korumaktadır. Hem edebiyat hem de sanatta sıkça tasvir edilen bahçeler birçok hayal gücüne ilham kaynağı olmuştur. Bahçelerin varlığına dair kesin kanıtlar bulunmasa da bu durum onların insanlık tarihindeki önemini azaltmamıştır. Arkeologlar ve tarihçiler bahçelerin varlığını kanıtlamak için hala çalışmaktadır. Ancak bahçeler hakkında kesin bilgiye ulaşılamasa bile onların hikayesi insanlığın doğaya duyduğu hayranlığın ve büyük hayaller kurma kapasitesinin bir örneği olarak yaşamaya devam etmektedir.
Babil'in Asma Bahçeleri, insanlık tarihinin efsanevi bir bölümü olarak zihinlerde yer edinmiştir. Bu bahçeler, antik dünyada doğa ile insan yaratıcılığının nasıl bir araya geldiğini gösteren eşsiz bir örnek olmuştur. İster bir gerçek, ister bir efsane olsun, asma bahçeler tarih boyunca insanlara hayal kurmayı ve doğanın güzelliklerini kutlamayı öğretmiştir. Bugün bu bahçelerin somut bir kanıtı bulunmasa da onların hikayesi insanlık tarihinde bıraktığı izlere sonsuza dek varlığını sürdürecektir. Babil'in asma bahçeleri doğanın gücüne ve insanın yaratıcılığına bir övgü olarak zamana meydan okuyan bir efsane olarak kalmaya devam edecektir.